Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. <laughs> Biraz garip. Minecraft oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar hayatta kalmayıp kazan ejderhayı oyunu bitirmem gerekiyor direkt kısacası. Bekleyin ben bir yerimi alayım. Arkadaşlar bunu ben bilgisayardan da yapacağım. Gerçek Minecraft APK'sı başka gerçek olmayan Minecraft'lardan oynamıyoruz tabii ki biz. <sighs> Tabii ki yükledim. Of. Ben nasıl başladım ya? Ama o kar düşmüş. Yaza gireceğiz daha. Ne oluyor? Nasıl oluyor bu? Aa, donuyorum. Aa, arkada. Ah. Donuyor. Ah. Bekle. Ay arkadaşlar karda donuyoruz. Demek ki bu eski sürüm. Ya batma. Hadi hadi hadi. Hayır ya, yeter oğlum ya. Üf. Hoppala. Ama koyun. <coughs> Gel buraya koyuncuk. Ay çok acım. Steve oldum. Çok da oturumum yok. Param da yok. Üf, koyunu öldürmeye çalışıyorum. Koyun canı benden çok mu? Kurban keseceğim. Dur koyun. Koyun sen kurbanlıksın, gel. Hop. Ay. Ay misti. Oh misti misti misti. Çok güzel. Oh. Etimiz doldu. Ay. Ay. Ay oyun dondu. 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 <laughs> Ne oluyor? Güneş mi batıyor? Bekle arkadaşlar. Yok. Aa güneş batıyor.
Alamadım ya. Şimdi benim ağaca ihtiyacım var. Eski sürüm değil. <coughs> Şöyle hop. Hayır, akşam olmasın. Emin olmasın. Şimdi kendimi korumak için yine bir şeyler yapacağım ben yine. Hop. Şöyle 4 tane bir tane. 4 tane çıktı. İyi, güzel. Li la li la. Li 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 la. Şimdilik burada geçirecek. <laughs> Neyse, bir şeyler yapmaya çalışmam gerekiyor ama hiçbir şeyim yok. Odunum bile yok. Odun odun. Aa, meşe odunu. 3 tane odundan oluyor. Ha, 4 tane odundan 3 tane çıkıyor. Yani ne saçma bir şey ya. Neyse, yapabileceğim şeyler. Hiçbir şey. Ne buyur? Yatak lazım bana da. Yatağı nasıl yapıyorduk onu unuttum ya. Yatak. Yatak. Direkt normal yatak. Ya yatak hariç. Neyse. Hadi lütfen güneş doğsun. Bak ben burada uzun zaman geçiremem. Lütfen bana gel, bana gel. Hayır. Hayır, kaldı kaldı kaldı. Böyle kalamam. Şöyle. Şöyle altımı kazıyorum arkadaşlar. Böyle kalamam çünkü uzun süre. Köy bulmam gerekiyor. Sesini açacağım. Hatta direkt sesini kısacağım. Telef girmesin. <coughs> Yok ya, telefe ne gerek var değil mi? Telef girmez. Şeyler bilir YouTuber'lar, YouTuber'lar. YouTuber'lar eğer izliyorsanız lütfen yazar mısınız? Minecraft'ın sesi de telefe giriyor mu? He. Lütfen söyleyin bakın. Ben bir kere telefe girmiştim çünkü çok kötü bir şey olmuş. Bayağı zor hallettim o işi de. Zorlukla alakası yok ama ben kendim yanlışlıkla zor da işte ben kendim ya da ya yukarıdakiler de Siyah kum, siyah kum. Anlamadım. Bunları topluyorum. Cam için lazım olabilir. Fırınımız falan olacak mesela. Ben hallederim. Şöyle 10 tane bir toplayayım da. Deniz kıyılarında olayım ya. Köpek balığı inşallah yoktur. Aa, şansıma bak. Şansıma bak. Odun çıktı, odun. Ağaç ağaç. Oh mis mis mis. Oh mis mis. Hemen şöyle alalım. Oh. Oy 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 oy. Ay, akşam oldu. 3 tane hemen ben şöyle. Şöyle hemen 4 tane. Heh. Hemen 16 tane. Şimdi bir tane çalışma masası yapalım. Sonra çubuğa gerek oluyor. Çubuk tabii ki çok önemli. <coughs> Çubuk en önemli şey şu anda. 8, 12 diyor. Kaç odunum kaldı? 3. Aa, odunum azaldı. Bekle. Şimdi çalışma masası yaptım değil mi? Şimdi lütfen canım gitmesin. Lütfen, lütfen. Şimdi aa, burada da var. Şöyle kazayım da. <clears throat> Hemen şöyle toplayalım. Bana lazım çünkü odun. Bayağı odun lazım bana. Çünkü bu oyun odunla bitemez. İlk önce odunla başlayacağız. Bir de ben köy bulmam gerekiyor. Sabahtan aramadım ben gerizekalı olarak. Gerizekalı olarak tabii ki aramadım, aramadım, aramadım. Aa, kayık yaparım değil mi ben? Heh. En azından aç değilim. Bir tane etim var o kadar yani. Of, taşla da oraya giriyoruz. Burada inşallah bilmem. Fırın yaparım bunlarla. Şimdi önce bir ben bir şunları şey yapayım. Li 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 la li la. Krokodilla. Li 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 la li la li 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 la li la. Elefantesem. <laughs> Ben daha kazma yapmadım. Aa, kazabiliyorum, kazabiliyorum. Oley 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 oley. Kazabiliyorum. Sonra bak. Taş, aa, gelmiyor. Bana kazma gerekiyor. Tahta kazma. Şimdi ben tahta kazmayı şurada yapabilirim. Çünkü benim her şeyim burada. Şimdi. Aa, takımı tamamlayabiliyorum. Şimdi. <coughs> Bir tane kazma. Hatırlatın, bir tane kürek aldım. Şimdi bir tane kılıç, bir tane balta, bir çapaya gerek yok. Aa, sandık da yapabiliyormuş. Yapsam mı? Ha, yapayım ya, bir tane de şey yapayım. Ne olacak ki sanki ya. <clears throat> Burada kalacağım ben, burada. Tam burada. Ha, şöyle envantere gidenleri şöyle yer değiştirelim. Ve şuraya koyalım. Sandığımıza dolduralım. Şimdi şeyim kalsın, şöyle her şeyimi koyayım. Öldüm zaten, inşallah burada doğarım. 10 dakika olmuş. 10 dakikadır video kaydındayım. Şimdi bunlar burada kalsın, öldüğümde çıkmasın bir. Şunlar kalsın bende. Hiçbir şeyim yok, yemeğim falan da yok. Üf, bir tane yemeğim var sadece. Onu diyorum sadece. Heh. Kazalım. Oh, taş. Fırın yapmak için. Burası taş madeni. Taş, taş, taş. Hiç taşı bu kadar seveceğimi düşünmüyordum var ya. Taş bayağı iyiymiş ya. Oh, mis mis. 6 tane yeter mi? Zaten burası taş dolu. Üf, ne olacak ki? Fırın, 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 fırın. Fırın. Oo, iki tane, iki tane daha, iki tane, iki tane. Sadece iki tane şurada. Ah. Şimdi şöyle çalışma masasında fırın, fırın, fırın. Sonunda fırınım da var. Fırınım da. Sonra bunun etrafını zaten ben kaplayacağım. Ama odun istedim mi? Aa, odunu da şuradan alırım. Şurayı geçemem daha. Ben oraya geçmem. Gitmem. Hayatta gitmem. Ha, kumum vardı. Şimdi kömürleri şuradan toplayalım ve kum şey. Of, taş şeyin kırılması. La la. Ay, en azından güneş doğuyor. Hah. Şöyle kasmam gerekiyor. Şurada biraz cam falan yapayım. Kasayım ben biraz. <clears throat> 3 tane kömür biraz daha alayım daha gelmiş ya. Tamam. Ya biraz şöyle bakacağım böyle etrafıma, bir yer var mı yerleşim alanı falan. Ha, çünkü denizin ortasında küçük bir yerdeyim. Şimdi sandığa bakalım. Hop şöyle. Şunu at. Şunu. Kakadilla. İnşallah acıkmamışım. Acıkmamışım. Aferin sana karakterim. Ha, şimdi bunu fırına attık. <coughs> Ben taş ekipmanlar yapabilirim. Aa, aman tanrım. Çubuk yapmam gerekiyor. Çubuk, çubuk.
Abo, abo. Baltam kaldı. Şimdi <coughs> baltayı al. Şu Krokodillo. Hadi gidiyoruz. Ay çok yoruldum. Bu videoyu kimse izlemeyecek. Kesin beni sevmiyorlar çünkü. Ya of, hadi hadi bir şey yapmayacağım. Hadi hadi gel gel gel, bir şey yapmayacağım. Yemin ederim ki bir şey yapmayacağım. Sadece çık bir ısırık kalacağım. Öldü mü? Ya kaç. Ha buradaymış. <laughs> Canını doldurmadan. Oh mis mis mis. XP XP. Oley oley, bir XP oldu. Neyse. Delirmeye gerek yok. Şimdi. Ay bir tane daha var koyun, bir tane daha koyun var. Bir tane daha. Evet arkadaşlar, koyunu da kestiğimize göre şimdi yerimiz orasıydı, bekle. Odun alacağım ama şimdi ilk önce bir ay buraya değil, şuraya, ay burası da değil. Heh, şuraya hemen şöyle yünlerimizi koyuyoruz. Şöyle. <coughs> Kuzey de hemen yanıma geldi.
Şu çubuklarla çubukları birleştir.
Aa çubuk buradaymış. Burada da varmış. Neyse yine de ben kazıyım. Şuradaki şurası değil de benim şu taraf.
Kazma yap.
Buraya zaten kazmam var.
İşte taş kaz.
Taşı kazacağım. Çubuğa bir çubuk, biraz çubuk olacağım. Kuzey sen git.
Çubuk değil o, tahta.
Neyse yanımda dur ama sen yanımda kal sadece. Onun için. Şuradan biraz.
Baltaları dilimizde, uzanalım elimize. Biz gideriz ormanımıza.
Kuzey telef giriyor.
Tamam. Tamam be.
Şşş.
Envanterinde çubuğu çevir. Şimdi.
Bekle.
Tamam.
Ben şurayı kırayım da. Hah.
İstersen ağaç kır, ağaçlardan fidan çıkar, fidanları da büyüt.
Gerek yok. Ben direkt şeylerinden alırım. Hah.
Şimdi çubuk yap. Şimdi çubuk yap bunları.
Tamam ya, 12 tane yeter mi yoksa şunu da alayım. Bundan çubuk çıkıyor mu?
Yok, çıkmıyor sanırım. Evet, çıkmıyor.
Hemen şuradan da şöyle gidelim.
Ha çakıl var, çakılı kır.
Gerek yok orada benim yerim bu taraf zaten.
Meşale yapabilirsin.
Gerek yok, benim bir sürü var burada zaten. Bir sürü taşlarım var, kömürüm var.
Envanterinden yapıyorsun bu arada çubuğu. Biliyorsun değil mi?
Tahta yapıyoruz önce 48 tane.
Oh, yap yap yap. Oh, bir sürü oldu. Hop hop. Hop hop.
Tamam.
96 tane çubuk.
Çok iyi.
Evet. İyi değil. Çok daha iyi.
Arkadaşlar baksana, 96 tane çubuğumuz olacak. Daha bir sürü var.
Evet.
Üf, hadi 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 hadi. Şöyle. Şu. Sen de konuşsana arkadaşlarımızla, ben de bunları yapayım.
Tamam. Arkadaşlar
Ha.
şu anda 1.64'lük çubuk yaptık ve son çubuklarımızı da aldık ve bir sürü çubuğumuz oldu. Artık taş kazma yapabiliriz.
Evet, taş. Şimdi de taş toplamamız gerekiyor. Şunu koyalım.
Şimdi
Şunların ikisini de koyalım, ne olur ne olmaz. Şunu alalım. Daha iyisini yapacağız. Kömür kırmaya gerek yok. Bak Kuzey, sana ne göstereceğim. Arkadaşlar. Aa, bitmiş. Tamam, şu kömürümüzü alalım. 12 tane. 12 tane de şey bu bitmiş.
cam aldığın için yeni şeyler yapabildiğini gösteriyor şu anda.
Üf, tarif kilidi de hemen açılıyor var ya. Neyse, şunu kömürümüzü koyalım. Bunu koyalım. Bunu koy. Hemen şunu da şuraya koyarsam.
Etlerini koy.
Ete gerek yok.
Etlerini pişir, pişir. Çiğ et yenilmez.
Hayır. Yiyor, yeniyor da.
Yo, yenilmiyor.
Yemiştim bir kere.
Zehirleniyorsun ama. O başka Minecraft.
Hayır, bu aynı Minecraft.
Şimdi
Aynısı bak.
tamam.
<coughs>
Şimdi kazmaya başla.
Kazayım şöyle. Biri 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 biri.
Hemen 3 tane kır, sonra taş kazma yap.
Biri biri. Bir sürü kıracağım ben. Oh, zaten burası taş diyarı. Taş.
Demir var zaten. Taş kazma yap, hemen demiri kır.
Ha, demir de var değil mi? Değil mi? Değil mi?
O yüzden taş.
Burada maden de olur ki bunun altı kesin maden de olur. Değil mi?
Ama demir de var burada. Tahta kazmayla kırırsa parçalanır demir.
Olur yani. Havuz gibi oluyor ya burayı.
Hı.
Sen arkadaşlarla konuş, ben burayı kazıyım, konuşamıyorum ben.
Kova, demir vurursa kova yapabiliriz.
Hadi Kuzey konuş, ben konuşamayacağım.
Tamam be. <sighs> Şu anda Yakup sen ne yapıyorsun?
Ah, bekle.
Hepsini toplayalım. Şimdi taş kazma yapalım Kumsal. Deli edeceğim beni.
Bekle.
20 tane taşımız kalıyor zaten.
Bekle. Şunu koymam gerekiyor.
Bekle şurayı da kırayım. Zaten bitiyor şeyim. Kazmamın gücü. Sonra kırılacak.
Ama akşam oluyor şimdi.
Of ya. Bekle çevreye bakayım. Tamam.
Ne var? Neyse. Hemen zırh.
Buraya zaten bir şey gelmiyor. Şunları demir diyor. Hayır, bunlar demir değil.
Onlar değil. Şuradaydı. Görmüştüm ben demiri.
Tamam.
Hemen yap. Etleri pişmiş mi?
Ne yapayım?
Pişmiş.
Al şunları da.
Alsana etleri kaldı.
O çok güzel. Aldım aldım.
Hayır, bir tane. Hepsini al. Acıktıysan yersin.
Acıkmadım ama. <coughs>
Yatak yapabilirsin sanırım. Yok.
Gerek yok. Li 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 la li la.
Şimdi çalışma masasından taş kılıç yapalım bir tane.
Bir tane taş kılıç, bir tane taş, bir tane bundan, bir tane kürek.
Kürek, taş kürek. Tamam, daha yeter, her şeyimiz var.
Evet. Zırh yapayım mı zırh?
Şalter yapalım mı? Zırh yapalım bence.
Bence de zırh. Ha, zırh nerede? Zırhlar nerede?
Zırh.
Her şeyleri koydum diye olmadı. Arkadaşlara konuş dedim ben sana.
Tamam be.
Li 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 la li la.
Yapsana. Ha, yapmışsın tabii.
Has. Neyse.
Yaptık her şeyi.
Yapamadım.
Ne? Ne yapamadık?
Yok yok, yaptım diyorum.
Attın attın, neyse.
Atmadım. Akşam oluyor.
Taşlarımızı koyalım.
Akşam oluyor.
Çubuklarımızı birleştirelim. Hepsini. Tamam.
Yine 64'lümüz kaldı. Şey, kılıcımız yanımızda.
Aa, attın.
Ay, attım mı? Yine üf, atmışım.
Şimdi gidelim demir kazalım. Demiri görmüştüm. Arkada demir.
Bekle şöyle şöyle yerleştirelim. Bunlar hep benim yanımda olsun.
Tamam.
Et de olsun. Tamam mı?
Tamam. Şimdi gidelim.
Yine bir şey oldu mu yine böyle yanımda kalsın.
Taş kılıç bu arada daha güçlü. Daha kolay kırılıyor.
Biliyorum. Şimdi nerede?
Demiri arkada olabilir. Arkadaydı en son gördüm. Bak, bak demir.
Bak burada da var.
Şimdi demir kazma yapalım.
Oha, demirlere bak.
Aa,
Ne oldu?
ısıtmamız lazım demiri.
Isıtırım. Kömür var burada zaten. Arkadaşlarla konuş dedim ben. Çalışıyorum ya, konuşamıyorum oynarken ben.
Tamam. Tamam be.
Ha, sor bakayım nasıl gidiyorlarmış.
Arkadaşlar bizi izlerken beğenirsiniz inşallah bize.
Bize
O kadar emek veriyoruz bu videolara.
beğenmiyorum lan, ne yapacaksın?
Emek veriyoruz o kadar videolarımıza.
Ne yapayım? Ne yapayım yani? Ben izliyorum yani, ne yapayım?
O yüzden bize like atmayı unutmayın.
Ne yapayım? Ne yapayım diyorum. Ne yapıyorum?
Kömür kır birazcık ya bence. Kömür kır.
Güzel ben arkadaşlar konuş diyorum.
Kömür. Tamam arkadaşlar.
Tüm arkadaşlar ne oldu? Ne oldu arkadaşlarım? Hani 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 bu.
Hareket edemiyor.
Bekle. Hoppala şimdi. Oha 22 dakika olmuş. Yuh. Buraya kadar izliyorsanız. Yani vallahi yuh.
Allah. Aa şey çıktı.
Bak XP'lerime.
XP çıktı.
XP'lerime bak.
Gördüm. Daha yeter bence.
Li la li la. Yok ya burası kömür kaynıyor. Bırakamam.
Burası kömür madeni resmen.
Yani öyle. Akşam oluyor. Şunları da kırayım da hemen şey yapalım. Hoppala. O 3 XP oldu. XP XP hemen.
Koyun olsa yapmayı dene.
Yatağım da yok ki.
Olmaz ki.
Aa var ki.
Ama 3 4 tane 6 tane olması lazım yün.
Aa. Kuzey.
Evet öyle kadar.
6 tane 2 tane ya. Değil mi arkadaşlar?
Ay 6 tane yün lazım. 4 tane beyaz şey de.
Bam biri guzini bam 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 biri guzini guzini bam bam biri guzini.
Hemen hemen çubuklarını al, çubuklarını
<coughs> Gerek yok. Şimdi
ısıtla.
bam biri. Of aydınlattı burayı da. Şimdi çık çık. Aa koy ileri. İki. Oy cart.
Öldü. Oyun kasıyordu. Yaratıklar o kadar çok çıktı ki. Oyun kasıyor resmen.
Cart.
Öldü.
Oh mis mis et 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 işte. Domuz eti güzel. Domuz etini sevdim ben. Değil mi Kuzey?
Evet. Yemiyorum. Hemen bakalım demirlerimiz olmuş.
Şimdi bunları da bunu koyayım.
Şimdi etlerimizi koyalım. Şimdi demirlerden demir kazma yapalım. Demir.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Demir kazma.
Ne yapayım? Li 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 la li la.
Hemen demir kazma. Aa, zırhlar çıktı. Neyse. Hemen demir kazmamızı yapalım. Demir kazma.
Kazmaya yetecek kadar yok ki. Bak.
Var var.
Bak.
Çubukları almadığın için tabii olmaz. Çubukları alsaydık da.
Sen ödevin bitti mi? Şimdi baban gelip bağıracak. Bana ne, ben karışmıyorum. Kumsal bırak o telefonu.
Anne o video değil.
Ben sana diyorum Kumsal. Sen bırakma istersen.
Arkadaşlar bu kadar yeter. Şunları sandıklarıma koyuyorum sandığıma.
Şenlik. Şenlik.
Sandığıma koyuyorum. Sonra videomuzu bitiriyorum. Hemen yayınlayacağım sonra da.
Et, pişen etlerini de al.
İnşallah.
Pişen etlerin.
Pişmiş hepsi. Krokodilla. Iy, çok kötüymüş. Sen akşam da oldu şu anda görüyorsunuz zaten.
Zombiler mombiler geleceği için.
Gelmeyecek zaten buraya. Hadi bay bay.